Yüz bin lira ne ha? Yüz bin lira ne? Yüz bin lira kaç bin lira senin haberin var mı? Kimsin arkadaşım sen? Kimsin ya? Kimsin? Ben bilmiyor muyum sanki senin konuştuğun dilden konuşmayı? Nazmiye benim adım hey! Nazmiye, Nazmiye. Sen tanıyor musun benim babaannemi? Aa.
Nazmiye Hanım?
Deniz.
Kimle konuşuyordun?
Makarna hamuruyla. Çok yorulmuş.
Hamur ne düşünüyor bu konuda?
Cevap vermiyor.
İyi misin?
Kim söyledi?
Fatoş tabii ki.
Bundan sonra okumadan hiçbir şey imzalama. Öyle ne olacak ya falan demem yani. Büyük tecrübe oldu.
Bizim piknik işi yattı o zaman.
Deniz çok affedersin ya. Çıktı benim aklımdan o. Bakma öyle. Daha iyi bir fikrim var. İstanbul'da daha iyisi yok. Temiz hava, bol gıda, mis gibi boğaz manzarası. Okumadan sözleşme imzalamanın güzel tarafları da varmış.
Ee bundan sonra ne olacak?
Kağıt üzerinde bir ay daha buradayım. Ama ben o arada kovulurum diye planlıyorum.
Kaçırayım seni.
Nereye?
Kimsenin bizi bulamayacağı herhangi bir yere. Ya da kötü kralın bizi bulamayacağı her yere. Yani deniz kıyısında bir kulübe mesela.
Kötü kral kim diye sormuyorum.
Yani bu örnekte ne yazık ki...
Bildiği bu. Öyle öğrenmiş. Öyle yetişmiş. Kuralların dışına çıkarsa hayatını nasıl devam ettirecek bilmiyor. Kurallar onun güvenli alanı.
İyi de bu kurallar sana zarar veriyor Nazlı. Farkındasın değil mi bunun?
Deniz farkında olmak mümkün mü? Ama işin içine anlamak girince...
Tazminatı ben ödeyeyim.
Ne?
Tazminatı ben ödeyeyim. Yani sen de burada çalışmak zorunda kalmazsın.
Deniz daha neler? Hiç gerek yok böyle bir şeye.
Nazlı ben ciddiyim. Bir şey yok ki bunda. Eğer istemezsen burada bir dakika bile durmak zorunda değilsin.
Deniz böyle bir şeyi hayatta kabul etmem. Ayrıca bu teklif Ferit Bey'le aranı bozar.
Açık zaten aramız.
Neden?
Şu kurallar beni de çok rahatsız etmeye başladı. Başkasının hayatını yöneterek kendi hayatını düzeltmeye çalışıyor. Ben buna dayanamam. Tamam bugün gelmişsin buraya. Ama yarın buraya gelmek zorunda değilsin. Eğer istemiyorsan hiçbir şeyi zorla yapmak zorunda da değilsin. Sen biraz daha düşün bence.
Başlayalım bakalım. Efendim Manami?
Selam Nazlı. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim, çalışıyorum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne zaman biter peki işin?
Bitti sayılır ya. Ufak birkaç işim kaldı.
Harika. O zaman şimdi sana bir adres gönderiyorum mesajla. İşin biter bitmez oraya geliyorsun, tamam mı?
Neden? Ne oldu ki?
Soru sorma, dediğimi yap. Sana bir sürprizim var. Hadi bekliyorum.
Sürpriz mi? Ne işimiz var burada?
Burası iki ortak işletmeydi. Ali ve Mehmet, benim arkadaşlarım. Aslında sektörleri farklı ama restoran açmak istediler. Tabii ne restorancılıktan anlıyor ne de yemekten. Birkaç tane aşçıyı getirdiler ama olmadı. İşte kapattılar, tutunamadı. Neyse, şimdi Mehmet'in paraya ihtiyacı var. Hisselerini devretmek istiyor.
Sen mi devralacaksın?
Hayır. Biz alacağız. Yani ikimiz.
Nasıl yani?
Ben işletmecilikten anlarım ama mutfaktan hiç anlamıyorum. Zaten bütün zamanımı buraya ayıramam ki. Nazlı, benim güvenebileceğim bir ortağa ihtiyacım var. Bu işe ben sen de girmek istiyorum. Tabii sen de istersen.
Bu inanılmaz bir fırsat.
Evet. Adam başı üç yüz bin lira bulduk mu bu işi tamamdır.
üç yüz bin lira mı? İyi de ben nereden bulacağım ki o kadar parayı?
Merak etme. Ben hesabını yaptım. Bankadan kredi çekeceğiz, restoran teminatı göstererek. Zaten ilk iki ay ödeme yok. Biz o iki ayda burayı oturturuz.
O kadar büyük bir meblağ çektik mi bunun aylık taksidi çok fazla olur.
Ben buranın en kötü zamanının cirosunu biliyorum Nazlı. Biz o taksitleri ödeyecek kadar kazanırız. Sen yeter ki ortaklığa evet de. Ama bir problem var. Mehmet'in azeresi var. Yani aslında teklifler de var ama bana öncelik tanıdı. Bizim hemen sözleşmeyi imzalamamız gerekiyor. Hem de bir iki gün içinde.
Ben böyle büyük bir yatırımı bir iki günde karar veremem. Ayrıca şu an çalıştığım yerle ilgili bir problem yaşıyorum. İşi bırakamam. İmzaladığım sözleşme beni bağlıyor.
Hemen bırakamıyor musun? Ne yazıyor sözleşmende?
Eğer işi bırakmaya kalkarsam yüz bin lira tazminat ödeyeceğim. Bu da demek oluyor ki üç yüz bin değil dört yüz bin lira kredi çekmeliyim.
Evet, bu biraz seni zorlamaya başlar. Başka türlü halledemez misin?
Edemem. Patronum çok katı bir adam.
Ben de Mehmet'i o kadar bekletemem ki.
Fatoş o kadar güzel bir yerdi ki. Kapıdan içeri girdiğim anda şeyi düşündüm. Hani çocukken konuşuyorduk ya, hayalini kuruyorduk. Sanki o konuşmalarımızı biri duymuş.
Ah canım Nazlı ya. Nasıl da heveslenmiş canım arkadaşım benim. Asuman sen bilmezsin, biz daha küçüktük, sekiz yaşındaydık. Bu böyle hayaller kurardı. Büyüyünce kendi restoranımı açacağım derdi.
Vallahi canım hepimiz hayal kuruyoruz. Mesela ben New York'a gitmek istiyorum. Ama oluyor mu? Hı, yok.
Keşke gitsen. O kadar isterim ki hayalini gerçekleştirmeni. Sonra orada kalsan, geri dönmesen.
Ya tamam. Üf, hayallerimi birbirinize laf sokmak için meze etmeyin. Zaten olacağından değil. Öyle hayal işte benimki, kuruyorum.
Olsun Nazlı. Umut fakirin ekmeği.
Anacığım biz hani anlaşmıştık bu laf tükenecek, bitecek diye, ne oldu?
Ay ne bileyim, yeri gelince söyleyeyim dedim.
Yani aslında şimdi bakarsak bir tarafta Ferit Bey, bir tarafta Deniz. Ve ablamın bu hayalini gerçekleştirmesi bir ricasına bakar.
Kız Ferit Bey yanaşır mı böyle bir şeye? Arkadaşımı evine köle etti ya. Hayatta bırakmaz.
Bana bak Asuman. Ne Ferit'in, ne Deniz'in bu restoran meselesinden haberi olmayacak. Kimsenin parasına muhtaç değiliz biz. Duydun mu?
Ay pardon, şu an tek kişi miyim ben burada?
Duydun mu Fatoş'cum sen de?
Duydum Nazlı, tamam anladım.
Ben de anladım.
İnşallah. Yok babacığım. Gerçekten bir şeye ihtiyacımız yok.
İhtiyacınız olsa çoktan aramıştınız zaten.
Aşk olsun baba. Hep işimiz düşünce mi arıyoruz biz sizi? Çok yoğunduk, o yüzden arayamadık. Evet, Fatoş da işe başladı. Part time. Asuman da staja başladı. Maaş alacak ama. Yani o yüzden elimiz rahatladı çok şükür.
Hep ne diyorum biliyorsun. Sakın kimseye borçlanmayın. Şu hayatta kimseye borcumuz olmasın.
Bilmez miyim baba? Bu öğütlerle büyüttün bizi. Buraya gelmeden önce de kırk kere söyledin.
kırk birinci kez söylüyorum. Sakın hiçbir şey için hiç kimseden borç almayın. Başınız sıkışırsa beni arayın.
Almayız babacığım, sen hiç merak etme. Anneme de selam söyle, arayacağım onu. Görüşürüz. Allah Allah. Adam adam malum mu oldu nedir? Efendim Manami? Maalesef. Durumda bir değişiklik yok. Lütfen ya sen benim için vakit kaybetme. Başının çaresine bakabilirsin. Olur. Bir değişiklik olursa ben yine de haber veririm. Görüşürüz.
Ah mis gibi taze ekmek.
Ay ekmek yemeyin diyorlar ama yiyoruz işte. Ver bakalım. Nazoş'um. Biliyorum hayatının fırsatını kaçırdığın için biraz mutsuzsun ama...
Ne anlatıyorsun sen Fatoş?
Ben havaya konuşuyorum herhalde. Oho uçmuş bu.
Abla sen hala şu restoran işine üzülüyorsan eğer.
Üzülüyorum Asuman, ne yapacaksın? Köşede altınları var da bunun ben mi bilmiyorum?
Üzülüyorsun da. O dalgınlık bu dalgınlık değil.
Ne dalgınlığı olsun istersin arkadaşım?
Hadi hadi topu çevirme şimdi. Takmış, takıştırmış, süslenmiş iyice. Belki Ferit Bey evden geç çıkar da onunla karşılaşırız giyinmesi değilse bu. Gelin benim yüzüme tükürün.
Ne alakası var Fatoş? Adam kölelik düzenini geri getirdi. Üzerimde test ediyor.
Fatoş.
Ver.
Bak bu bir saat saçıyla uğraştı bugün.
Tabii canım, elbise de yeni. Aksesuarlarla da kombin özenle tamamlanmış.
Ben yokmuşum gibi dedikodumu yapmaya devam edecek misiniz? Yok öyle bir şey. Tamam yani elbise yeni olabilir ama öylesine. Bizim bir arada olmamız mümkün değil. Siz durumun vehametinin farkında değilsiniz değil mi? Ya neresinden tutsak elimizde kalıyor bu ilişki. Adam ne yaptı? Çat dedi koydu önüme sözleşmeyi, yüz bin lira tazminat. Paşa paşa geri döndürdü beni işe. İlişki dediğin eşit şartlarda yaşanır. Adam milyarder. Bizim aramızda bırak uçurumu okyanuslar var. Ayrı galaksilerde yaşıyoruz. Siz hala bak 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 bak. Hiç bakmayın öyle birbirinize. İstediğinizi düşünün. Kahvaltımı edip çıkacağım, sizinle uğraşamam.
Günaydın.
Günaydın. Notların hepsi toplanmış.
Temizlikçi halletti.
Sorun yok. Hiç üzülmeyin. Ben de devamı var. Yeniden yazarım. Hatta unutmaktan korktuğunuz bir randevunuz varsa bana söyleyin, notların arasına ekleyeyim. Bu arada makarnayı beğendiniz mi? Siz seversiniz diye bol fesleğenli yaptım.
Fark ettim Nazlı.
Ferit Bey, benden bir şikayetiniz, herhangi bir memnuniyetsizliğiniz falan varsa beni kovabilirsiniz. Bununla baş edebilirim.
Şimdi de kendini kovdurmaya mı çalışacaksın?
Niye? Sözleşmede bununla ilgili de bir madde var. yirmi üçüncü maddenin A fıkrasına göre aşçımız asla ve kat'a kendini kovdurmaya çalışamaz. Eğer denerse yüz bin lira daha tazminat öder.
Siz hayatınızdaki her şeyi böyle sözleşmelerle garanti altına aldınız değil mi? Çünkü almanız lazım. Bakkalla, kasapla, manavla hepsiyle birer sözleşmeniz olmalı. Bahçedeki kediyle de maazallah kaçmaya kalkar falan. Herkes bütçesine göre tazminat ödeyecek artık. Kedi mamaları iade eder falan.
İş hayatında en büyük güvence sözleşmelerdir Nazlı. Eğer elinde sağlam bir sözleşme varsa asla kaybetmezsin.
Deve. Ulaştım. Sen kiminle dans ettiğini henüz bilmiyorsun. Sorun yok. İyi bir dans partneriyimdir. Hadi Nazlı. Hadi az kaldı. Yüzünün alacağı şekli düşün. Aa, ona odaklan. Çok mutlu olacak gerçekten. Ha. Öyle kolay değil plak dinlemek. Pikabın yanında plaklar olsun. Oldu. Hiç öyle bakmayın. Ya ben de memnun değilim durumda. Oğlunuz kendi istedi bunu. Vallahi içim acıyor yaparken. Tam zamanında. Efendim Ferit Bey.
Merhaba Nazlı, ne yapıyorsun?
Hiç. Öyle evde bir iki ufak değişiklik yapayım dedim. Fark etmezsiniz bile.
Senden küçük bir ricam olacak.
Ya muhtemelen yapmam ama siz yine de söyleyin.
Akşam teknemde İtalyan misafirlerimi ağırlayacağım. Onlara özel bir şeyler ikram etmek istiyorum. İlgilenir misin böyle bir şeyle?
Hiç ilgilenmem Ferit Bey. Ben evin mutfağından sorumluyum. Sizin iş yemekleriniz benim görev tanımımın içinde yer almıyor. Ayrıca sanmıyorum ki o meşhur sözleşmede böyle bir madde olsun.
Çok haklısın. O yüzden bu iş için sana ayrıca bir ödeme yapacağım.
Beni parayla kandıramazsınız.
Beş bin lira yeterli mi Nazlı?
Beş bin mi?
Tamam, on diyelim.
On.
Anlaştık mı?
Ben de taş kalpli değilim sonuçta. Madem zor durumda kaldınız yardım ederim.
Ben şoförü yollamıştım. Birazdan orada olur. Alışveriş yapıp tekneye gelirsiniz.
Bir, bir dakika ya. Siz benim kabul edeceğimi nereden biliyordunuz? Alo.
Nazlı Hanım, ben geldim. İstediğiniz zaman çıkabiliriz.
Hemen çıkabiliriz. İşim bitti.
Alo, Nazlı?
Merhaba Deniz. Ben şey için aradım. Şu dün konuştuğumuz tazminat meselesi hakkında. Düşündüm, değerlendirdim.
Yani bunu uzun vadeli bir borç gibi düşün. İleride hayalini kurduğun restoranı açınca, Hollywood yıldızları kapında sıra olunca ödersin.
Olabilir Deniz ama ben böyle bir borcun altına girmek istemiyorum. Sayılı gün çabuk geçer. Çalışırım ben Ferit Bey'in yanında.
İstemediğin bir şeyi yapmak zorunda değilsin.
Deniz, o kadar da istemiyor değilim. Yani sonuçta yemek yapmayı seviyorum. Hatta şimdi Ferit Bey'in yabancı konukları için yemek yapmaya geldim marinaya.
Yabancı konuklar mı? Nerede?
Evet, İtalyanlarmış galiba. Teknedeler. Geldim bile. Kapatıyorum ben, konuşuruz sonra.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Ne kadar zamanımız var?
Misafirlerimiz yarım saat içerisinde burada olurlar. Yemeğe de bir saat içerisinde geçeriz.
Tamam, ben hemen hazırlanayım o zaman.
Ne var menüde?
Antakya usulü sushi.
Ha, süper. Hadi geçelim. Yardım edeyim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Nazlı.
Siamo stati molto contenti di aver visitato Istanbul. Questa città è davvero fantastica.
Credo che questo accordo tra di noi sarà la base di un'amicizia duratura. Vorrei ospitarvi spesso qua.
Grazie per questa bella cena. I sushi sono davvero fantastici. Ha fatto tutto da sola. Vorrei che me la presentassi.
Eh, la presentes. Nazlı Hanım, gelir misiniz lütfen?
Tabii.
Seninle tanışmak istediler. Ecco qua la nostra chef Nazlı che ha fatto tutto questo.
Tutto di prima classe. Complimenti. Ma in che ristorante lavora?
Hangi restoranda çalıştığını soruyorlar. Lei non lavora in un ristorante, lavora presso me, a casa mia. Benle çalıştığını söyledim.
Şimdilik.
Şimdilik.
Şimdilik sizin yanınızda çalışıyorum. İleride kendi restoranımı açacağım ya. Konuşmuştuk daha önce. En büyük hayalim bu benim.
Una cuoca così talentuosa e una signora così bella. Ferit Bey ha trovato il paradiso in terra.
Ne dedi?
Ee, sushi'leri çok beğendiklerini söylüyorlar.
Sanki daha uzun bir şey söyledi.
Tatlı hazır oluyor değil mi?
Oluyor. Oluyor. Ben çıkıyorum. İyi günler.
Nazlı, otursana biraz konuşalım.
Ferit Bey, eve gitmem gerekiyor.
Tamam Nazlı, gidersin, önce bir konuşalım.
Güzel bir davet oldu. Sen de çok yoruldun. Teşekkür ederim.
Sorun yok. Keyifliydi benim için. Yemeklerim beğenildi.
Signor Valentino senin gibi yetenekli bir aşçıya sahip olduğum için çok şanslı olduğumu söyledi.
Signor Valentino kendi şansınızı kendinizin yarattığını bilmiyor da ondan.
Nazlı, son zamanlarda fazlasıyla gerildik seninle. Bugün tekrar gerileceğimiz bir konuşma yapmak istemiyorum. Bu bizi bir yere götürmüyor. Artık şu savaş baltalarını indirelim. Eğer konuşursak, yani gizlimiz saklımız olmadan her şeyi paylaşırsak bence aramızda hiçbir sorun kalmaz. Çünkü görüyorum.
Neyi?
Sen de benim gibi düşünüyorsun. Yani sırlardan, gizemlerden, aramızdaki bu itiş kakıştan bıkmış durumdasın.
Çok yoruldum.
Senden bana karşı dürüst olmanı istiyorum. Çünkü sen bir açıklama yapmadıkça ben kafamın içinde kayboluyorum. Ne olur buna bir son verelim. Neden istifa ettiğini bana söyler misin?
Söylerim.
Ferit!
Engin? Hayrola, bir şey mi oldu?
Pek hayır değil. Defalarca aradım ama ulaşamayınca gelmek zorunda kaldım. Demet acil hissedarlar arası toplantı istemiş.
Ben kalkayım o zaman, siz rahat rahat konuşun. İyi günler.
Güle güle Nazlı, sonra konuşuruz.
Teşekkürler.
Ay hala inanamıyorum ya. Resmen Engin'le sevgiliyiz yani şu anda. Nazlı ben artık mutlu sonlara inanıyorum ya.
Fatoş, o kadar emindim ki sizin bir araya geleceğinize. Canım benim, çok hak ettin sen bunu.
Ay vallahi ben hiç inanmıyordum bir araya geleceğinize canım. Ne yalan söyleyeyim yani.
Ay Asuman yine başladın kötü kötü konuşmaya ya. Bir kere bizim Engin'le olan enerjimiz Brad Pitt'le Angelina Jolie'nin enerjisine sahip bir çiftiz. Onlar Brangelina, biz Engin Fato. Ya da Enfat da olabilir bilemiyorum. O daha kısa daha güzel oldu. Lady Diana ile Prens Charles gibi de olabiliriz bilemiyorum. Bir rüya çifti olalım da.
Aşkım ben de onu diyorum zaten yani. Birisi ayrıldı, öbürleri de öldü. Rüya çift falan değilsiniz yani.
Ya ağzından yel alsın.
Aa, kız ne yapıyorsun? Bak senin yüzünden ojem bozuldu. Baştan süreceğim şimdi.
Kes sesini şom ağızlı.
Oh iyi oldu sana.
Rüya çiftin gerçekte olmadığını en iyi Fatoş bilir. Siz Engin'le her şeye rağmen bir araya geldiniz Fatoş. Direndiniz ve birbirinizi olduğunuz gibi kabul ettiniz. Çok mutlu olacaksınız, hiç şüphem yok.
Ay, çok duygulandım şu anda. Vallahi utanmasam hüngür çakır ağlayacağım yani Nazlı. Yarın bir gün evlenirsek eğer benimle dilmem olur musun kurabiye?
Şimdi kurabiyem, senin evlenebilmen için önce Amerikan romantik komedilerini izlemeyi bırakman lazım. Ondan sonra söz nikah şahidin olacağım.
Tamam, anlaştık.
Ablacığım, sen ne yaptın bugün?
Ne gibi? Yani işe gittim, işten geri geldim.
Hmm. Yani Ferit Beyciğim İtalyan misafirlerine böyle bir ziyafet hazırlamış da teknede. Yemekleri falan da özel aşçısı yapmış diyorlar.
Tekne mi? Ay inanamıyorum Nazlı. Bir sürü yakışıklı İtalyan erkeği ve bir tane de karizmatik Türk erkeğiyle üstelik kaçma imkanı olmayan bir yerde mi kaldın yani? Aa, ne oldu peki?
O kadar yakışıklıydı ki İtalyanlar, gerçekten görmeniz lazımdı. Ama ben tiplerine değil sayılarına baktım. Kaç kişi yemek yaparken beni çok zorlar mı gibilerinden. Sonra da yemeğimi yaptım, geri geldim. Ha bu arada Engin süper kahraman gibi yetişip hayatımı kurtardı. Yine cevaplamak istemediğim bir soruyla karşı karşıya kalmıştım ki... Engin geldi, Ferit Bey'i toplantıya götürdü. Benim yerime teşekkürlerimi ilet.
Tamam, iletirim. Aferin sevgilime. Sevgilim dedim.
Yarın teknede buluşalım. Seninle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var.
Günaydın.
Erken geldin.
Geç gelmekten iyidir. Bugün kimse yok galiba. Temizlik size kalmış.
Ee, bu işin keyfi bu.
Siz seviyorsunuz denizi.
Severim. Sen?
Ben çok sevmem. Bizim sorunlu bir ilişkimiz var. Senede bir hafta o da gidebilirsem tatile gidiyorum. Onda da soğuksa hayatta girmem. E görüldüğü gibi güneşlenemiyorum da. Yani benim tatilim gölgede takılarak geçiyor.
Denizin keyfini gerçekten çıkarmak istiyorsan tekne şart.
Kesinlikle aynı fikirdeyiz. Bir tane kırk metre varmış aramızda ama. Eğer anlaşabilirsek ben de o. Pazarlıklarımız sürüyor.
Yo, illa öyle büyük bir şeye gerek yok. Hesaplı küçük şeyler de var. Bizim vardı eskiden mesela. Babamla açılırdık adalar tarafında.
Balık falan.
Tabii canım, hem de nasıl.
Ben balık tutmayı da sevmem. Benim gibi tez canlı biri için öyle saatlerce bir şey yapmadan beklemek çok sıkıcı.
O işin keyfi orada. Beklerken sohbet edeceksin, müziğini açacaksın.
Siz öyle yapıyordunuz galiba.
Babamla ilk kez balığa gittiğimiz günü hatırlıyorum. Oltaları attık bekliyoruz. Babam tabii işin uzmanı, peş peşe çekiyor. Lüfer, uskumru, çinekop. Ben de izliyorum öyle. Neyse aradan saatler geçti. Bir de baktık benim oltada hareket var. Çektik hemen babamla. Levrek. Nasıl çırpınıyor görmen lazım. Babam iğneyi çıkardı, balığı denize bıraktı.
Aa, neden?
Ben de aynı tepkiyi verdim. Baba dedim, neden yaptın? Meğer adettenmiş. Balıkçılar her zaman ilk tuttukları balığı denize bırakırlarmış. Saatlerce beklediğim balık gözümün önünde suyun içinde kaybolup gitti. O kadar emek, çaba.
Ben sevdim. Bence güzel bir ritüel.
Sonra babam dedi ki, denizin bir kuralı var. Sen balığı değil, balık seni seçer. Şimdi balığı serbest bıraktın ama o eğer isterse sana geri döner.
Ferit Bey, bizim sözleşmemizin ne işi var burada?
Artık özgürsün. Sözleşme yok.
İyi de siz bunun için...
Artık seni zorlamayacağım. Her şey senin elinde. İstediğin yere gidebilirsin. Senin kararın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Nazlı. Her şey için.